Sky Medya'nın sunduğu Life Style başlıyor.
Psikologumuz Seçil Sarıkaya bizlerle beraber, kendisiyle beraber Covid-19'un oluşturduğu etkileri konuşacağız ama ilk önce hocam sizleri kısaca tanımayı çok istiyorum.
Merhabalar tekrar. Seçil Sarıkaya ben, uzman psikolog ve aile danışmanıyım. Çocuklar ve ergenlerle çalışıyorum ağırlıklı olarak. Mersin Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezun oldum. Ardından da 9 Eylül Üniversitesi'nde Aile Eğitimi ve Danışmanlığı bölümünde de yüksek lisansımı tamamladım. Çocuklarda uyum sorunları, kaygı problemleri, öğrenme ve dikkat alanları ile ilgili yoğunluklu olarak çalışıyorum ve ailelerle de uzun soluklu çalışmalarımı sürdürüyorum.
Evde sürekli vakit geçirmek, aile içerisinde tartışmaları, çatışmaları ister istemez doğurabilir. Bu durumu aşmak için siz neler önerirsiniz?
Aslında bu konuyu iki başlık altında ele alabiliriz. Bunlardan ilki ev içerisindeki sorumluluklar. Evlerde daha fazla yaşam sürdüğümüz için ev işleri arttı, yemek, çocukların bakımı, süreç biraz daha eşler açısından zorlaştı. Eğer makul bir iş bölümü olmazsa eşlerin arasındaki yaşanacak tartışmalar tabii ki kaçınılmaz olacaktır. Benim buradaki önerim eşlerin birbirlerine karşı sabırlı ve anlayışlı olmaları, makul düzeyde aile yapılarına uygun olarak bir iş bölümü sağlamaları ve tabii ki karşılaşılan problemlerde sorun odaklı değil çözüm odaklı olmaları. İkinci konu ise aynı mekanı bu kadar uzun süre paylaşmanın getirdiği zorluklar. Çünkü biz bir arada bu kadar uzun zaman kalmaya hiç alışkın değildik. Bu kadar bir arada olduğumuz zaman da birbirimizin davranışlarına çok daha fazla odaklanabiliyoruz. Bu ne anlama geliyor? Bu aslında birbirimizin davranışlarını çok fazla gözlemlemek, çok yorum yapmak ve bu yorumların da zaman zaman eleştiri boyutuna kaçtığını görebiliyoruz. O yüzden burada da eşlere tavsiyem şu: aile içerisinde mutlaka kendilerine ayıracakları kısa molaları olsun. Bu molalar biraz daha kalabalıktan uzak, kendi başlarına kalacakları molalar olabilir. Bunun süresinin çok uzun olması, kısa olması tamamen kişiye bağlı, şartlarına bağlı. Ama gün içerisinde duygularını regüle edebileceği, kendini rahatlatabileceği alanlar yaratırlarsa ben çok daha bu süreci kolay atlatacaklarını düşünüyorum.
Peki hocam bir de çocuklarımız var. Çocuklar evde müthiş sıkılıyorlar. İlk defa dediğiniz gibi böyle bir süreci deneyimliyorlar. Ebeveynlere sizce nasıl bir sorumluluk düşüyor? Neler yapmalılar çocuklarıyla beraber aktivite anlamında?
Aslında birçok konuda olduğu gibi yine anne babalara sorumluluk oldukça fazla düşüyor. Tutum ve davranışlar burada çok önemli. Anne babaların öncelikle sakin ve soğukkanlı davranmaları gerekiyor. Çocuklar şu an içinde bulunduğumuz dünyayı, yaşam biçimini çok fazla anlamlandıramamış olabilirler. O nedenle açıklamalarımızın çok daha dikkatli ve uygun olması gerekiyor. Yaş düzeylerine göre, gelişim düzeylerine göre ve özellikle çocukların mizacına göre açıklamalar yapabiliriz ve içinde bulunduğumuz durumu da onların anlamlandırmasını sağlayabiliriz.
Tavsiyeleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyicilerimiz, psikologumuz Seçil Sarıkaya bizlerle telekonferans yöntemiyle buluştu. Tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Hoşçakalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.